Mesut nereye? Dur usta dur!
Usta, usta!
Dikkatli!
Koşun şunun arkasından hadi.
Ya gitti yine manyak.
İçeride kimse yok. Boşuna aramayın.
Cemal sen yine de bir bak.
Tamam müdürüm.
Abi galiba doğru yerdeyiz. Şunlara baksanıza.
Bunlar videoda gördüğümüz şeyler değil mi? Hani Selin'in boğazında.
Onlar evet. Dokunmayın sakın. Delil onlar.
Selin nerede?
Yanlarında mı götürdüler acaba?
Belki bahçeye bakmak lazım.
Ölüsünü bile bulamıyoruz. Allah belamızı versin.
Bunu bulduk. Kayıp arkadaşımıza ait fular.
Bu işimize yarar. Kokla yavrum hadi.
Biz bu halde nasıl geldik Bahar ya? Resmen ölüsünü arıyoruz Selin'in.
Ölüsünü bulmayalım diye dua ediyorum. İşe yarar mı bilmiyorum ama... Kötüyüz, kötüyüm yani.
Ben de.
Arkadaşlar çok sert vurmuyoruz, tamam mı? Bakın şöyle vuruyoruz yavaş yavaş, küçük küçük. Çok hızlı vurmayın, tamam mı? Bulursanız da zarar vermeden çıkarıyoruz, tamam mı?
Tamam komiserim. Yeni kazılmış gibi görünen bir iki yer var. Arkadaşlar orayı da kazıyorlar. İz köpeği de koku arıyor. Eğer buraya bir yere gömdüyse muhakkak bulacağız.
Toprağın altında Selin'i arıyoruz ha. Bu çok çok can sıkıcı.
Her ihtimali düşünmek zorundayız. Drone bile istedik, getiriyorlar. Tüm alanı karış karış arayacağız.
Bir yandan görgü tanıklarına da başvuruyoruz. Köye giren çıkan arabaları tespit etmeye çalışıyoruz.
Mesut nerede?
Bilmem, ben görmedim.
Ben gördüm şurada, evin orada. Tek başına duruyor.
Ben yanına bir gideyim dedim ama duramadım.
Ne durumda peki?
Berbat halde baba. Ağzını açmıyor, öyle toprağa bakıyor.
Benimki de soru. Neyse yalnız bırakalım şimdilik. Evet. Başka ne yapıyoruz?
Giray'ı aramaya başlasak iyi olacak. Yani önce evinden başlamak lazım.
Nevbahar Hanım yine oğlunu koruyacak mı acaba?
Mahkeme izni olmadan girebilir miyiz eve?
Ya bu sefer gireriz değil mi baba?
Siz ne gerekiyorsa yapın. Ben savcıyla konuşurum. Ayrıca o avukat, Nevbahar'ın avukatı.
Levent'i diyorsunuz müdürüm.
O avukat da onlar kadar kirli.
Onu da bulursanız iyi olur. Sırf Giray'dan değil, çevresinde kim varsa hepsinden hesap soracağız.
Beyler hadi.
Hadi arkadaşlar giriyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor?
Polis polis git Nevbahar çağır.
Polisiz biz, işimizi yapıyoruz.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Polisler kapıyı kırdılar.
Ne yapıyorsunuz siz? Evime böyle giremezsiniz.
İstesem şu anda bu evi başına yakarım.
Oğlunuz cinayet zanlısı. İstediğimizi yaparız.
Cinayet mi? Saçmalamayın.
Arkadaşlar hemen gözaltı yapın hemen.
Ne yapıyorsunuz?
Dur, dur.
Hayır, böyle bir şey yapamazsınız.
Rahat dur.
Böyle bir hakkınız yok.
Var! Bu saatten sonra var! Ezgi hadi.
Rahat dur.
Bir de kelepçe ha?
Yılmaz tut şu kadını.
Bırakın beni. Oğluma attığınız iftiralar yetmedi. Şimdi de bana bunu yapıyorsunuz öyle mi?
Aklın varsa söylersin oğlunun yerini, onu teslim edersin. Yoksa biz bulursak...
Biz bulursak ne? Ha?
Götürün şunu hadi, hadi.
Yürü, yürü tamam hadi.
Bırakın beni.
Ya yürü.
Bırakın beni dedim. Bırakın.
Ne oluyor be?
Şöyle.
Avukatım ben.
Rahat dur.
Daha bu hiçbir şey. Alın hemen.
Rahat dur, debelenme.
Tehdit mi ediyorsunuz? Hepinizi şikayet edeceğim.
Oğlum tutsanıza şunu.
Rahat dur, debelenme. Dur dedim.
Bir adamı zapt edemiyorsunuz. Kelepçeleyin şunu.
Bana suçlu muamelesi yapamazsınız.
Dur.
Kelepçe takamazsınız. Bırak.
Git.
Mal.
Hadi bin. Bin bin.
Hadi.
Vurdu bana.
Bindirin şunu.
Bittin sen, bittin. Görürsünüz siz, bittin sen.
Hala konuşuyor.
Bittin.
Bin.
Sürdüreceğim seni.
Bir şey buldunuz mu Ali?
Maalesef müdürüm. Bir Allah'ın kulu bile çıkmadı. Kimse bir şey duymamış, görmemiş.
Oğlum her eve sordunuz mu?
Birkaç yer daha kaldı müdürüm. Oraya gidiyoruz şimdi.
Köylük yerde ufacık bir ses çıksa duyulur aslında.
Aramaya devam edin. Gerekirse her kapıyı çalın. Bize görgü tanığı lazım.
Anlaşıldı müdürüm.
Nerede gördün?
Gece hayvanlara bakmak için ahıra çıkmıştım. Evin önünden geçti.
Ne oldu var?
Müdürüm bir şey yakaladık galiba. İyi bak. Bu muydu evin önünden geçen araç?
Buydu evet.
Ne tarafa doğru gitti?
Benim evin ilerisinde fidanlar var. O tarafa doğru gitti.
Tamam. Hadi sen bizi oraya götür. Bahar, Hakanlara haber ver.
Tamam müdürüm.
Arkadaşlar, siz de bilgi geçin, o bölgeye yoğunlaşalım, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.